免疫力是人预防疾病的 第一防线。
Bağışıklık, hastalıkları önleyen ilk savunma hattıdır.
我们要想提升人的免疫力，我们首先 要选 择合理的生活方式。
İnsanların bağışıklığını iyileştirmek istiyorsak, önce makul bir yaşam tarzı seçmeliyiz.
那么同时有必要去选 择有提升免疫力的 保健品 来辅助我们提升免疫力。
Aynı zamanda bağışıklığı geliştirmemize yardımcı olmak için bağışıklığı artıran sağlık ürünlerini seçmek gerekir.
接下来呢，为大家介绍天 师牌的营养高钙冲剂。
Şimdi size TİENS kalsiyum tozunu tanıtmak istiyorum.
说到这款产品，大家不陌生，因为天师牌的营 养高钙冲剂已经问世 25 年，这款产品可以说是家喻户晓。
Bu ürüne yabancı değiliz. Çünkü TİENS yüksek besleyici kalsiyum tozu 25 yıldır mevcuttur
天师牌的营养高钙冲剂应该是我们去提升免疫力的 一个首选的产品。
ve dünyadaki 198 ülke ve bölgede satılmıştır. Bu ürünün bel kemiği olduğu söylenebilir.
为什么这么说？
TİENS yüksek kalsiyum tozu, bağışıklığı destekleyen en iyi ürünlerimizden biridir.
因为 大家知道钙 和 免疫力的关系。当人体的 钙代谢正常的时候，它会 直接影响到我们的免疫 力的高和低。
Neden öyle? Çünkü herkes kalsiyum ve bağışıklık arasındaki ilişkiyi iyi bilir.
我们先来看一下直接的 作用。
Vücudun kalsiyum metabolizması normal olduğunda bağışıklığımızın seviyesini doğrudan etkiler.
当人体的钙代谢正常的时候，那么它会很好的维持我们的细胞膜的通透性和完整性。
Önce doğrudan etkiye bakalım. Kalsiyum metabolizması normal olduğunda hücre zarımızın geçirgenliği ve bütünlüğü korunacaktır.
那么同时呢，还可以去改善我们体内的所 有系统的正常发挥它的功能，尤其 是免疫系统。
Aynı zamanda vücudumuzdaki tüm sistemlerin, özellikle bağışıklık sisteminin normal işlevini de geliştirebilir.
那么 间接的作用，我们都知道，当我们 钙充足的时候，我们的骨 骼会完好，我们的肌肉会很强壮，精神会很饱满。
Dolaylı olarak hepimiz biliyoruz ki yeterli kalsiyuma sahip olduğumuzda kemiklerimiz sağlam olacak, kaslarımız güçlü ve enerjik olacaktır. Bununla birlikte kalsiyum yeterli olduğunda insanların vücudundaki su ve elektrolit dengesi düzenlenir ve iltihap oluşumu engellenir.
当 钙充足的时候，我们还会调节 人体的水 和电解质的平衡，抑制炎症的发生，抑 制有害菌的侵入。
Ayrıca zararlı bakterilerin istilasını da önleyebilir.
所以补钙是提升免疫力的首选的产品。
Bu nedenle bağışıklığı iyileştirmek için ilk seçenek kalsiyum takviyesidir.
为大家做天师 钙的演示试验，我先取一个空杯，然 后倒上60 度到70 度的温水，然后呢，取来天师的钙，均匀的倒在上边，
Şimdi herkes için TİENS kalsiyum deneyi yapacağız. Önce boş bir kap alalım. Sonra 60-70 derece arasındaki suyu dökelim. Ardından TİENS kalsiyumu açalım ve eşit olarak suyun içine dökelim.
轻轻的去搅拌。
Dikkatlice karıştıralım
大家会发现，钙呢 很快就全部的溶解。
ve göreceksiniz ki kalsiyum tozu hızlıca çözüldü.
那么我们知道，溶于水的物质是比较 好吸收的。
Biliyoruz ki suda çözünebilen maddeler daha hızlı emilir.
那么接下来呢，我们再来看一下天师钙 它的pH 值是多少。
Şimdi de pH testine bakacağız. Bir tane pH kağıdı alıyoruz ve kalsiyumlu suyumuzun içine batırıyoruz.
我现在取来pH 值试纸一张，然后放到天师的钙里边。取出以后，我们可以呢跟色板 去做一下对比，大家会发现它的颜 色在6 到7 中间。
Ve içinden aldıktan sonrasında karşılaştırma yapmak için koyuyoruz. Görebileceğiniz üzere kağıttaki renk pH değerinin 6-7 arasında olduğunu gösteriyor.
我 把它放在事先准备好的色板上。
Test kağıdını bir kenara koyalım.
接下 来 呢，我再 取一张 pH 试纸，把 它放在口腔里，看一下人体的正常的pH 值是多少。
Yeni bir test kağıdı alalım. Şimdi dilimizin üzerine yerleştirelim ve insan vücudunun pH'ını görelim.
好，那么 我呢把 它放在色板的右侧。
Ardından TİENS kalsiyum ile karşılaştırın.
那么大家发现，天赐钙的pH 值 跟人体的 pH 值是接近的。
Görebileceğiniz üzere TİENS kalsiyum insan vücudundaki ile neredeyse aynı.
那么我们人 体的正常的pH 值是在7.35。
İnsan vücudunun normal pH değeri 7.35'tir. Bu da demek oluyor ki TİENS kalsiyum uzun süreli alınabilir ve vücuda herhangi bir hasarda bulunmaz.
那 么这就是告 诉我们，天赐的钙是 可以长期服用的，它 对人体 不会有任何的伤害。那么好多伙伴 在服用钙 以后，发现和不服用钙的伙伴对比，它 衰老起来比较慢，这是为什么？
Birçok iş ortağımız gördü ki TİENS kalsiyum alanlar almayanlara göre daha yavaş yaşlanıyor. Peki neden?
因为天赐钙不但给我们补充了 营养，同时它还可以抗氧化。
Çünkü TİENS kalsiyum sadece bir takviye değil, ayrıca bir antioksidan besin kaynağı.
接 下来我再给大家做一个天赐钙 抗氧化的实验。
Antioksidan özelliğine bakalım.
我 取来一 个空杯，倒 上普通的 自来水，
Boş bir bardak alın ve içine musluk suyu koyun.
我再放到这 个杯里一些大米。
Bardağa bir miktar pirinç koyun.
那么大家看 到这个杯里面有自来水和大米，那么这个白 水就代表我们体内的一个 好的环境，大米就代表我们体内的 细胞。
Su ve pirinci bardakta görebiliyorsunuz. Su insan vücudunu temsil ederken pirinç de hücrelerimizi temsil ediyor. Aynı zamanda iyot alıyoruz.
那么同时我又取 来了碘酒，大 家知道碘酒是强氧化剂，我把它 滴上几滴放到我们的杯里，我再轻轻的去搅拌。
Herkes bilir ki iyot güçlü bir oksidandır. Birkaç damla bardağa damlatın. Hafifçe karıştırın.
那么大家会 发现这 个杯很快水就已经变色了。
Bardaktaki su çabucak renk değiştirecektir. Bunun anlamı vücut oksidize oldu.
那么 也就是说我们的人体已经被氧化了。
Şimdi de biraz önce hazırladığımız TİENS kalsiyumu üzerine boşaltalım.
那么 我现在把天赐 的钙倒到杯 里，大家再看会有什么样的效果。轻轻的搅拌，大家会发现 很快被 污染的液体 和大米就 完全可以恢复到正常。
Hafifçe karıştıralım. Göreceğiniz üzere suyun rengi gittikçe açılıyor ve pirinçler eski haline dönüyor.
通过这样的实验，我们可以发现了 三个问题。
Bu deneyden çıkaracağımız 3 temel sonuç var.
第一个，天赐的钙它是可以长期服用的，它对人体没有任 何的伤害，可 以说是绿色的产品。
Öncelikle TİENS kalsiyum uzun bir süre alınabilir ve vücuda herhangi bir zararı yoktur. İkincisi, su içerisinde çok hızlı bir şekilde çözülür ki bu da emilimin yüksek olduğunu gösterir.
那么 第二个，天赐 的钙溶于水，好吸收。
Ve son olarak TİENS kalsiyum antioksidan etki gösterebilir.
第三个，天赐的钙在补充钙的同时，还有抗氧化的作用。
Umuyorum ki daha çok iş ortağımız TİENS kalsiyumu sevmeye başlayacaktır.
希 望 更多的伙伴通过这样的一个实验，对我们的钙更加的热爱。
Teşekkürler.